Ya. Harbi temiz. Şu videoyu da izleyelim, ondan sonra artık oyunumuza geçelim. Grounded bugün benim yayın kapadıktan sonra Tuğkan abi zaten yayın açıyor. Tuğkan abi geçeceğiz. Tuğkan abi de Grounded oynayacağız canım.
Bu video Grand R P tarafından des- M S N'de en yakın arkadaşımla mayın tarlası oynadığım sırada alttan bir bildirim
Ana böyle bir oyun vardı lan harbi.
geldi. Ayça yirmi iki adında bir bildirimdi bu. Yo yo durun. Ayça yirmi ikiyi falan bulmayacağım. O başka bir videonun konusu. Ama bugünün konusu Ayça yirmi ikinin dönemiyle bağlantılı olacak. Şimdi tüm hikaye şöyle başladı. İnternetle iki bin yedi senesinde tanıştım ve o dönemde başlayan sosyal medya kaosunun
<coughs> Bunu hatırlıyor musunuz?
içinde gördüğüm bazı videoları asla unutamadım.
Shot, just like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot.
Bu. <coughs> Öleceğim oğlum.
Tüm bunların ötesinde bir video vardı. Gizemliydi. Ayrıca korkunçtu. Evet, o video. Yeşil sandalye.
Bunu da biliyorsunuzdur.
Hatırladın mı?
Birden koşa koşa biri mi geliyordu? <coughs> Bak koşacaktı. Be!
Geriye sektiysen bravo. Tarihte bu videoyu izlemiş ve korkmuş yarım milyar insandan bir tanesisin. Evet, bu gördüğüm video yaklaşık yirmi yıldır piyasada beş yüz milyondan fazla insana ulaştı.
Oha.
Üzerine yüzlerce teori üretildi. Hatta Google reklam servisleri üzerinde sırf insanlara şaka yapmak için bu videoyu parayla oynattılar ve insanları korkuttular. O dönemlerde gelen kalp krizi haberleri kaçınılmazdı. Evet, bu video internetin ilk jumpscare videosunun hikayesini anlatacak. Baştan söyleyeyim, korkunç bir hikaye olmayacak. Hazırsan. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Cfyt. CharmQuell. iki bin altı civarlarında YouTube'un kuruluşundan henüz bir yıl sonra internette şöyle bir video dolanmaya başlamıştı.
Bir ara Türkiye'de yasaklıydı YouTube.
O yıllarda internette takılan saf biriyseniz başta ne olduğunu anlamadan videoya kilitleniyordunuz. Ortada bir sandalye vardı. Bekleyince sallanıyordu. Sonrasında da boom. İnsanları korkutmak konusunda inanılmaz bir başarıya sahipti yeşil sandalye. Yayınlandığı ilk dönemlerde
sekiz nokta sekiz nokta sekiz, sekiz nokta sekiz nokta dört nokta dört.
yaptığı patlamayla beraber yüzden fazla kalp krizi vakasında
Reklam geçer şimdi canım.
tetiklemişti. Bununla beraber bazı ülkelerde videoya erişim ve paylaşım engeli getirildi. İşin garip tarafı bu videonun insanlar tarafından izlenme merakı
<coughs> Öleceğim amına. Bu niye böyle oldu ya?
Bitti mi? Okey.
Şarkıydı. Yayınlandığı günden bugüne on binlerce kopya şeklinde internetin her köşesinde izini bulabildiğiniz bu video her nereye girerse orada patlama yaratmayı başarıyordu. Bir yıl önce bir Türk, dört yıl, üç yıl, aylar, yıllar, her an birisi hala bu videoyu paylaşıyordu. İnanabiliyor musunuz? on yedi yıldır hala istisnasız paylaşılan bir video ve atılan her videonun platformlarda tutması. Bakın bu ekranda gördükleriniz videonun sadece YouTube üzerinde yayınlanmış değişik versiyonları ve şu izlenmelere bir bakın. Bu videoyu ilk kurgulayan kişi muhtemelen farkında olmadan tam bir algoritma kırıcı olarak tasarlamıştı. İstatistikleri ise ortalama görüntülenme yüzdesinin yüzde doksan üç olması. Birinin değil, hepsinin. Bu konuda fikriniz yoksa şöyle özetleyeyim. Benim kanalda paylaştığım bu son shorts videosu izlenme süresi oranı yüzde doksan bir olduğu için bir haftada iki milyondan fazla izlendi.
Bayağı fazla.
Şimdi bu videoların, yeşil sandalye videolarının hepsinin toplamının ortalamasının izlenme süresi oranının yüzde doksan üç olduğunu düşünün.
Aleykümselam.
Bu inanılmaz bir sayı. Bu verileri videonun kopyasını paylaşarak yayın insanlar bilmese de bildikleri tek bir şey vardı. Yeşil sandalye kendini izletmeyi başarıyordu. Ayrıca videonun sonuna ekleyeceğiniz herhangi bir reklam, mesela
Ya şu reklam yazısından ben çok sıkıldım. Bu konuda bir çözüm bulmak lazım ya. Çok sıkıldım ya. Yayınımızın yüzde yirmisi, yüzde yirmisinde sadece reklam yazısı dönüyor ya. Ha, tamamen yayın odağım gidiyor. Basma ve bizle alakası yok kardeşim. Biz düşürdük. Ben geçen ayın göre üçte birine falan düşürdüm. Hepinize gösterdim. Ya oradan bana laf sokmaya çalışma kendi kendine. Twitch'te de konuştum. Hayır ya, silmeyle olmaz abi bu iş. Bir düşüneceğim buna, bir çözüm düşüneceğim ya. Çünkü atıyorum ben ilk atıyorum yarım saat reklam girmesi diyorum. Yayının ilk yarım saati her giren reklam yazıyor.
Mesela bir video veya bir ürün reklamı yüz binlerce insanın önüne istemeden düşüyordu. Kısaca kolay reklam taktiğiydi. Sandalye, koltuk, mobilya reklamı, web site tanıtımları, şaka oyuncağı satan sitelerin reklamları ve daha bunun gibi onlarcası. Bu otoviral video ile beraber sürekli reklamlanıyordu. Peki ne olmuştu? iki bin yedi civarlarında bir anda internetin tamamını saran bu video yaklaşık bir milyar insana nasıl ulaşmıştı? Kimdi lan bu videonun yaratıcısı? Yanlışlıkla bu videoya denk gelmiş yaşlı babaannenizin korkmasını kim sağlamıştı?
Kim lan harbi?
Biliyor
Kesin yine viral bir reklama çıkacak ha, yol.
musunuz, bu işi yaparken cidden keyif alıyorum. Eskiden viral olan gizemli şeylerin nasıl yaratıldığını bulmak, sahibini öğrenmek bana inanılmaz bir keyif veriyor.
Ha.
Çünkü çocukluğumdan bir parçayı keşfetmiş hissi yaratıyor. Bugünse işte bu parçalardan birisini daha keşfetmiş oldum. Konuya ana kaynağı bulmakla başladım.
Aleykümselam Tuna.
Yıllar içinde on binlerce kopyası yayınlanan bu videonun gerçek kaynağını bulmak tahmin ettiğinizden daha zor olacak. Daha önce bahsettiğim gibi kendi reklamını yapanlar, farklı kopyalar oluşturanlar, videonun kimliğini değiştirenler, hangisi orijinaldi?
Harlem Shake gibi daha kaç sürümü vardı? Acaba orijinali farklı bir şey miydi? Bu bir film miydi? Yıllarda geriye gitmeye başladım. Ta ki en eskisini bulana kadar. sekiz yıl önceki kayıtlarda Türklerin video sonunda reklam yaptığını görüyordunuz. on üç yıl önceki kayıtlarda Brezilyalılar tarafından işgal edilmişti. on dörde gittiğinizde Almanların reklam yaptığını görüyordunuz. Yıllar geçtikçe başka insanların bu video üzerinden nasıl reklam yaptığını gördükçe cidden şaşırıyordunuz. Sonunda video kaynağı olabileceğini düşündüğüm birisi çıktı karşıma. Son üç yıllık videoların neredeyse tamamında Erwin Comte adında birisinin imzası vardı. Erwin Comte'nin tüm profillerini tek tek inceledim ve korku temalı içeriklerle kafayı bozmuş bir abimiz gibi duruyordu. YouTube kanalı, profilleri, suratı, adam tam bir korku lordu gibiydi. Şanslıyım ki bu adam da takılı kalmadan videonun Erwin Comte'siz eski hallerini bulmaya başladım. Bir forumda iki bin yedi senesinde paylaşılan Yeşil Sandalye videosunda hiçbir iz bırakılmamıştı. Yapan kişi sadece eğlenmek için mi yapmıştı? Videoya hiç mi imza koymamıştı? Acaba biz mi göremiyorduk? Gizlenmiş sesler, arkada konuşan çocuk, gizli bir şeyler mi vardı burada? Evet, delirdim. Bir şey bulmam gerekiyordu. Ama
Bak şura oynuyor, orada bir ip koymuş.
ilk defa hiçbir sonuca varamıyordum. Bu videoyu bilenleriniz, merak edenleriniz, hiçbir şey bulamamıştım. Video burada sonlanacaktı. Size bu videoyu sunamayacaktım. Yeşil sandalyenin yaratıcısının gerçekten bulunamayacağına inanıyordum. Ah, videonun burada sonlanacağını falan zannediyordum. Ta ki düne kadar. Dün YouTube algoritması önüme The Delivery başlığıyla bir video attı. Bu video iki bin dokuz senesinde yayınlanmıştı. Tesadüfen izlerken karşıma bakın ne çıktı. Dakika bir otuza geldiğinizde bir parıldama yaşıyorsunuz. Evet, ta kendisi.
O sandalye.
Şaka gibi ama bu o. Cidden o. Babaannenizi korkutan sandalye bu.
<laughs>
Kanala girdiğimde ise bakın on yedi yıl önce neye denk geldim. Yeşil sandalyenin var olan en eski videosuydu bu.
Aa.
S Z World denilen bir oluşum tarafından paylaşılmıştı.
on yedi yıl.
Videonun son kısmında da ilk defa orijinal bir reklam kampanyası konmuştu. S Z World nokta net. S Z World nokta net'e girdiğimde ise korku hikayeleri paylaşan bir site çıktı karşıma. Siteyi detaylı araştırdığınızda burada yeşil sandalye viralini yaratan kişinin tam olarak bu videoya bir hikaye yazdığını görüyorsunuz. Hikayede kısaca şunları anlatıyor. Bu muhtemelen duymuş olabileceğiniz korkunç sallanan sandalye videosunun hikayesidir. iki bin altı yılının Cadılar Bayramı civarında gece garip sesler duymaya başladık. Uyandığımızda eşyalarımızı odamızın etrafına saçılmış bir halde bulduk. Küçük oğlumuza bunun nasıl olduğunu bilip bilmediğini sorduğumuzda
Kendi kendilerine bir hikaye yazıyorlar yani.
yaşlı bir kadının gece gelip oyuncaklarını etrafa fırlattığını söyledi. İlk başta onun bir hikaye uydurduğunu düşündük ama sonra kadının neye benzediğini bize anlatmaya başladı. Şüpheci olduğum için söylenenler mantıklı gelmedi. Bu yüzden bir kamera kurmaya karar verdim. Kasette gördükleriniz hayatımızı sonsuza dek değiştirecekti. Karım ve oğlum artık asla bu eve gelmeyeceklerdi. Şimdi yakındaki bir apartman dairesinde kalıyorlar. Evi satışa çıkardım ve sadece gerektiğinde geri döndüm. S Z World denilen bu oluşum hikayeyle birlikte yeni bir projenin ilk adımını atmıştı.
Ha.
Bakınmaya devam ederken S Z World'ü yaratan adamın isminin Steve Zuransky olduğunu öğrendim. S Z yani Steve Zuransky World tam olarak buradan geliyordu.
Selam aleyküm.
Steve Zuransky çocukluğundan beri korkutucu şeylere ilgi duyuyordu. Yılın en sevdiği zamanlarını Cadılar Bayramı'nda korkunç kıyafetler giyen insanları gördüğü zamanlar olduğunu söylüyordu. Büyüdüğünde bir aile sahibi olduğunda bu ilgisinden vazgeçmemişti. Bununla beraber Steve ile alakalı daha detaylı bilgiler araştırırken Google karşıma şöyle bir görsel çıkardı. Böylelikle videoda ve hikayede karşımıza çıkan o küçük çocuğun geçmişini de öğrenmiş olduk.
Oğlu mu?
Ancak bu bilgi hikayeyi bir yere taşımama yardımcı olmadı. Sadece Steve'in hayatının biraz daha içine girmiş oldum. Videomuzun yaratıcısı Steve oğluyla, karısıyla, tüm ailesiyle beraber çocukluğundaki takıntısını
Oğlum adam tüm dünyayı korkutmuş, rahat rahat yaşıyor. Can Koç.
videolaştırma hayalini ilk olarak iki bin altı senesinde gerçekleştirmişti. Evet, o yeşil sandalye videosu, yani Ghost Cough on Tape videosu Steve'in ailesiyle yaptığı ilk projesiydi. Gördüğünüz ev bir stüdyo falan değildi. Adamın ailesiyle yaşadığı evin ta kendisiydi. Steve'in çocukları sürekli o sandalyenin üzerinde yemek yerlerdi.
Eyvallah, hoş geldin.
Fotoğraflarda öyle görünüyor. iki bin altı senesinden iki bin on üçe kadar tam yedi yıl boyunca Steve oğluyla korku temalı videolar çekmeye devam etti. Ghost Cough on Tape videosunun ardından viral olan kanalıyla beraber firmalardan aldığı reklam filmlerini de korku temalarıyla çektiler. Kısa süren viral popülerliğinin ardından kanal sıradan haline geri döndü. Steve oğlunun büyümesiyle beraber iki bin on üç senesinden sonra video yüklemeyi bıraktı. Ve işte o yeşil korkutucu sandalye videosunun arkasındaki hikaye bu şekilde tamamlanmış oldu.
Vay be, Steve'e bak. Aa diye çıkacak şimdi. Eline sağlık kardeş. Şunları da sonra izleriz. Şimdi artık bir oyunumuza geçelim. Ondan sonra zaten şey yapacağız. Bugün bir ısınma yayını.